Geldi bak. Bu. Bir kişi mi iki kişi mi onlar? Bir kişi değil mi? Sırt çantası var.
Tek tek ha, tek kırmızı montu var.
Tamam bu şimdi bak içeri bakacak. Sonra gelecek motoru kapıya yanaştıracak.
Şunu yaklaştırsana elini.
Efendim Utku.
Şunu mu?
Şu öbürünü.
Şunu mu? Bak hani gel bak geri geri yanaştı.
Bak bak bak. Bak bak.
Önde plak olmaz zaten.
Hı?
Önde zaten plak olmaz.
Baba koli moli dayıyor şerefsiz.
Bak motoru da öyle bir koyuyor ki tam böyle geri geri.
Baba benim köpek lan saldır lan. Saldırmıyor da ya.
Siz kilit niye koymadınız şeye?
Nereye?
Kümese.
Oo, tezgaha bak çocuktaki. Nasıl motor kanka bu?
Scooter.
Hı?
Scooter görmüyor musun ortasındaki şeyi?
Bak zibidiye bak bak. Kim lan bu?
Çocuk mu?
Ha çocuk ha.
Kask var kafasında.
Kasında kafa kasında.
Bilerek motor kaskıyla falan girmiş.
Hmm.
Şerefsiz. O elinde de karton var.
Ana. Kas takmış.
Adidas kask. Adidas mı?
Hmm.
Beyaz ayakkabı var ayağında. Uzun ayakkabı. Aa
Hmm.
Kask.
içeri girdi, kümese girdi çocuk.
Kümese girdi kümese. Oo.
Bu ne kadar rahat oluyor adam.
E bulamazsın ki bu çocuğu, nereden bulacaksın? E kapının önünü çeken kamera yok mu?
Kadir Yatırımcı.
Motorla gelmiş, plakası çıkar.
Hı.
Kapının önündeki kameradan motorun plakasını çıkarız.
Çalıyor çalıyor bak ibneye bak.
Kuşlar baksana çırpınıyor içeri.
Çocuk oğlum bu lan.
Bilemez.
Abi kask mask takmış, nasıl çocuk işte.
Ne? Aldı gitti. Aldı gitti.